İyi günler Araklı Haber takipçileri. dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Arpalı. dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Beşköy Arpalı. İyi günler Araklı Haber takipçileri. Sürmene Köprübaşı Arpalı Mahallesi en uzak köyüne geldik burada. Osman Paşa Demirci de burada. Sayın Osman Paşa Demirci, ne yapıyoruz buralarda?
Buyurun efendim. Vallahi şöyle bir yaylalandık. E, burada da kar yağıyor. Siz de e, şeref verdiniz. Ne yapalım?
Ahmet Sungur, bir iki kelime söyler misin?
Söyleyemem, donuyorum.
Ne, Ahmet Sungur, dokuz Mayıs iki bin yirmi bir kar yağıyor değil mi?
<laughs> Çok soğuk. Maalesef, maalesef ve çok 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 üşüyoruz. Çok üşüyoruz.
Evet, Arpalı'da dokuz Mayıs iki bin yirmi bir kar yağıyor. Görüyorsunuz Arpalı tabelasını. Buradan selamlar, sevgiler herkese. Araklı Ara Haber takipçilerimiz, ee, Osman Paşa Demirci şöyle bir bilgi verecek bize.
Evet arkadaşlar, burası e, Trabzon'un en ilk kuruluş köylerinden bir tanesidir. Birincisi burasıdır. Yani Sürmene'nin birinci burası. Yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli yıla yakın bir e, bir mazisi var.
Arkadaşlar da bizi arabalan bırakmıyor.
E, Ali Hoca, Ali Hoca'dan da bilgi alabilirsin bu konuda ama burası Trabzon Trabzon en eski
Ali Hocam, köyle ilgili bilgi almak istiyor canlı yayında arkadaşlar.
Ali Hocam, bu Arpalı köyünden ilgili bize bir biraz tarihinden ilgili bahsedebilir misiniz?
yedi yüz yılı geçkin.
Yani Trabzon'un en eski köyü olduğunu biliyorum ama en net bilgiyi Halit.
Evet, evet.
Evet, görüyorsunuz en tarihin en eski köylerinden birine geliyoruz. Türk köyleri.
Os Osmanlı köyüdür.
Osmanlı köyü. Kim var bugün yanımızda? Ali Suiçmez, e, Ahmet Sungur, Osman Paşa Demirci. Görüyorsunuz e, köy.
Nasılsın teyze?
Hacı teyze, nasılsın?
Evet, e,
Alışveriş merkezi.
evleri görüyorsunuz.
Bak bak, bak içeride adam var ha. Sakar, sakarsa, sakarsa, Hani Halit'in evi nerede Halit'in?
Evet, dağda kar görüyorsunuz. Şimdi göstereyim size, tutmuş, beyazlamış.
Halit'in evi nerede Halit'in?
Bakın e, karşıki tepe tamamen beyazlamış.
Koşun bakayım bir de
dokuz Mayıs iki bin yirmi bir.
Kar yağıyor.
Kar yağıyor.
Yakacaklar burada bak. Şey. Doğal yakacaklar.
Evet. Ahmet Sungur bize gösterecek şimdi bize.
İsmini ne biliyor musunuz onun? Tezek.
Tezek.
Evet, yaylada tezek bunlar.
Evet.
Yakacak olan.
Kalorisi, kalorisi kömürden daha fazla olduğunu biliyoruz tezen.
Evet.
Doğal yakacak.
Tekrar ediyorum. Trabzon Köprübaşı Arpalı Köyü. Yaklaşık yedi yüz elli yıllık köy.
Ve Yusuf aynı zamanda ismi hiç değişmeyen, ismi de hiç değişmeyen bir yerdir.
Osman Paşa Demirci bir, bir, bir bilgi daha söyleyecek bize. Tarihte hiç ismi değişmeyen yedi yüz elli yıllık bir köy.
Evet. Aynı zamanda camimiz de Osmanlı camisidir, eski camidir, tarihi camidir. İşlemeleri tarihidir.
Evet, görüyorsunuz. Tarihi bir cami. Sayın Solmaz, bir iki bilgi bize söyler misiniz?
Şu anda Araklı Doğu Gazeteciler Derneği olarak e, Taşlı Yaylası'na toplantı yapmaya gidiyoruz. Bu arada da işte Köprü, Köprübaşı, Beşköy ve Arpalı'ya geldik.
Toplantı yasak lan.
E, dokuz Mayıs kar yağışlı bir gün. Güzel bir hava. Rahmet yağıyor. Arkadaşlarla birlikte günü değerlendiriyoruz.
Evet, gazeteci İsmail Kılıç da yanımızda. <clears throat> Sayın Kılıç, ne söylemek istersiniz?
Yani dokuz Mayıs'ta kar yağacağını bilseydik bilmezdik ama gerçekten vatandaşın çalışma azmini görüyor musunuz? Yani eve
İsmail kırılıyor, İsmail kırılıyor, ayak kırılıyor.
eve yolunu yapmış, imkanını sağlamış, adam çalışmış, çalıştı mı her şey olur.
Hadi bakalım.
Çalış, tarlanı ek, biç. Onun için güzel bir yağmur yağıyor.
Senin bu araba niye çamur olmamış?
Hacı abi yolumuzu kapattı biz onu geçmeyelim diye. Arabalarımızı çekti.
Emin abi, ne söylersin bugün, bugün, bugün burada?
Kesti lafını gördün.
Abi benim söyleyecek bir şeyim yok.
İsmail ne dedi şimdi sana?
Şu havaya ben teneffüs ettik mi yeter bize.
Kesti lafını.
Zaten.
Haydi.
Halit gelemiyor, hadi bakalım.
Hadi kendi kendi arabası.
İyi günler Araklılar Haber takipçileri. Arpalı Köyü'ndeki e, tanıtımımız devam ediyor. Şu anda görüyorsunuz bordo mavi bir çeşmemiz var burada. Çeşmeye geldik. Ve aynı zamanda görüyorsunuz Arpalı Köyü'ne hoş geldiniz. Bordo mavi olarak yapılmış. E, çok güzel bir görüntü var burada. Yani gerçekten çok güzel bir kare. Arpalı Köyü'nde gerçekten Trabzonspor sevgisi görülmeye değer. Burada çeşmenin ismi de ne yazıyor? Ee, Tat Çeşmesi. Evet. Yani Trabzonspor sevgisi her yerde.
Bugün dokuz Mayıs ve kar yağıyor.
He, hani kar?
Daha önce görmüş müydün? dokuz Mayıs'ta kar.
Ne zaman? Yok oğlum, geçen sene yirmisinde yağdı.
yirmi Mayıs'ta kar yağdı.
Burada on iki ayın bir tek ayını kar yağmamış Ağustos'ta.
Ağustos'ta.
Yok.
Nereden geliyorsun?
Bundan değil konuşma.
Yok yok. Sen
Yok, ben yukarıdan geldim ne? Amına bilsin.
atla beraber niye yola çıktın? Belki kar yağar, yol mu kapanır?
Yok, yol değil ya. Hayvanlarım var yukarıda da onların oradan yerim. Yukarı binirim, enişe boş.
Ha yukarı çıkarken atlan yürüme.
Enişe gidişen yürü be. Ee,
Yani demek yıl on iki ay burada bir ay mı kar yağmaz?
bir ay, on iki ayın bir ayını. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kız ne abi?
Ulan muhtar ne haber muhtar?
<laughs> Bu macera.
Bu ne ya? Nereye gidiyorsun?
Geliyorum eve ya. Şimdi davetlisiniz bir yere. Diyeceğim sahiden gidelim benim aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Muhtarım nasılsın?
Sağ ol. Ki he. Ne on lira? on lira ne? on liraya tenezzül ederim. on lira.
Canlı yayın yapayım.
on lira, on lira. on lira.
Ben sana girebilir mi canlı yayına?
Çek parasın bari.
Yok yok.
Hey.
Canlı yayına gireme.
Ya var mı
Peki kar yağdığı zaman hazırlıklı mısınız yani? Kışa hazır.
Biz hazırlıklıyız tabii ki. Her şeyimiz var şu anda. Hayvanlarımız burada ahırda. E, yiyecekleri var. E, kendi yiyeceğimiz var. Arkadaşlar, dostlar sağ olsun hepsi geliyor, getiriyor.
Peki şu anda yaylalarda sizden başka kalan var mı?
Bizden başka kimsesizler var.
Kimsesizler var.
Kimsesizler var. Var, gelip gelenler var yani. Kimsesiz onlar diyelim. Bilmiyorum şey izler misiniz? Eşkıya'yı. Eşkıya'da kimsesizler var ya.
Evet.
Aynen o kimsesizler var. Kalıcı pek yok.
Pek yok.
Biraderler var benim yukarıda. Onlar da Aman aman yerleşmişler yani.
Peki bu, bu aylarda Ramazan olmasaydı buralar kalabalık olur muydu?
Olurdu, çok olurdu.
Veya pandemi süresi olmasaydı?
Pandemi olmasaydı bu akşam burada olacaktı en aşağı yüz elli kişi.
Ha, sokağa çıkma yasağı olmasaydı.
Tabii. Tabii.
Sokağa çıkma yasağı da yayaları engelledi.
E, yayaları engelledi, arabaları engelledi, her taraf sıkıntılı. Hep bizim belgelerimiz var. Biz belgelerle geliyoruz abi.
Ahmet Sungur burada abdest alıyor şu anda.
Zor şartlarda.
Ahmet Sungur üşüdünse kafanı salla.
dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Pazar, e, görüyorsunuz hem kar yağıyor hem rüzgar esiyor ve hem de Ramazan'ı böyle yavaş yavaş gönderirken hiç hiç beklemiyorduk. Kar bize bugün sürpriz oldu. Vallahi ben de ilk defa bu yaşıma kadar ilk defa böyle yaylada dokuz Mayıs'ta kara bastım, kar gördüm, kar yağışını seyrettim. Bir şey demeyin öyle. Sanki üşümüşsünüz.
Donuyoruz abi, üşümek de kelime.
Evet, dokuz Mayıs iki bin yirmi bir görüyorsunuz kardan dolayı çok soğuk var. Ee, böyle bir hava hiç görmedik bu zamanda.
Hazırlıksız yakalandınız. Mont yazlık mı?
Ee, yani yaz, yazlık değil ama soğukta o biçim.
O biçim. Mont yazlık.
Dün Karadeniz sahilinde kısa kollu tamamen yazlık kıyafetlerle gezerken şimdi bu yaylada böyle soğuktan ne hale olduğumuzu artık.
Titremek.
İyi günler Araklı Haber takipçileri. Ee, Araklı'dan çıktık. Sürmene, Köprübaşı, ee, Taşlı Yaylası'na geldik en sonunda. Görüyorsunuz Taşlı Yaylası'nda da dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Görüyorsunuz karı. Yani burada şaşırdık. Bu zamanda böyle bir karın olmasına.
Gerçekten dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Pazar günü Doğu Karadeniz Gazeteciler Derneği üyelerimizle beraber Taşlı Yaylası'ndayız. Halit Bayram da burada.
Evet, e, bir iki cümle söyleyeyim.
Sayın Bayram, e, evet.
E, dün, dün yirmi iki dereceye yakın bir sıcaklık vardı burada.
Buyurun Sayın Bayram.
İnanın bugün, e, bugün eksi üç herhalde, eksi beş o civarda. Zaten kar yağıyor, görüyorsunuz. Sıfırın altında olmasa zaten yağmaz. E, bir de geçen yıl bu vakit burada Arpalı, Taşlı bu bölgede otuz otuz beş santim kar vardı. Aynı bugün. dokuz Mayıs iki bin yirmide otuz beş santim. E, şu anda da herhalde beş altı santim oldu. Şu anda da aynı dokuz Mayıs iki bin yirmi bir.
Evet, tekrar aynen görüyorsunuz.
Nereyi görüyorsun?
Taşlı Yaylası'nda kar yağmaya devam ediyor.
Taşları çektin mi taşları?
Taşlar.
Taşlı yerlesine taş çektin mi?
<laughs> Taşlı Yaylası'nda taş çekemedik, kar çektik. Değerli takipçilerimiz görüyorsunuz, Taşlı Yaylası bölgenin en güzel yaylalarından bir tanesi.
Evet, şu anda Arpalı'dan aşağı yavaş yavaş köprü başına doğru devam ediyoruz. Bugün ayın dokuzu, dokuz Mart iki bin yirmi bir, e, Mayıs pardon, e, dokuz Mayıs. E, herkes yaza denize girmeyi planlarken işte Allah'ın işine karışılmaz derler ya, şu anda yaylalardan aşağı inerken kar tipi fırtına devam ediyor. Biz de e, burada karı bu sene bu kış hiç çiğneyememiştik, hiç görmemiştik. Onun için biz dedik ki o ki kar bize gelmedi, biz kara gidelim dedik. Ve soluğumuzu biz de Arpalı'da aldık. E bari gelmişken dedik bir de iftarımızı açalım dedik. İftarımızı açtıktan sonra şu anda e, kameramanım Mustafa Solmaz abim hiç salla hiç sallamıyor. E, aynen tutmuş. Arkada e, Yusuf Genç hiç nefes almıyor. Ahmet zaten üstte yapışmış, dükkan açılmış açılmamış önemli değil diyor. Aynı güzellikle devam ediyoruz. Ben yine konuşmaya devam ediyorum. Ama böyle önümüze ayı çıkar mı? Domuz çıkar mı? Soğuk havada domuz bir şey olur mu?
Olabilir.
Ha?
Olabilir.